Hamarat TV'ye hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte soğanlı menemen yapıyoruz. Menemenimiz için gerekli olan malzemeler: yarım kilo yeşil biber, 4 adet domates, 1 adet kuru soğan, 3 adet yumurta, 5 yemek kaşığı sıvı yağ, pul biber ve tuz. Tavamıza sıvı yağımızı aldık. Yemeklik doğradığımız soğanlarımızı ilave edip kavuruyoruz. Hafifçe kavrulan soğanımızın üzerine doğradığımız biberlerimizi ekleyip birlikte kavuruyoruz. Kabuklarını soyup doğradığımız domateslerimizi ekliyoruz. Tuzunu ayarlayıp 5-6 dakika kadar pişiriyoruz. Pişen domateslerimizin üzerine yumurtalarımızı ekleyip pişiriyoruz. Menemenimiz pişti. Üzerine arzuya göre pul biber ekliyoruz. Soğanlı menemenimiz sunuma hazır. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.